Kameraya gel. Koyayım ya. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Evet, bugün sizlerle beraber bir I Q düşüren bir mal videoda karşınızda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son başımıza ne gelmişti? Deli virüs evimize gelmişti arkadaşlar ve kameraman Selim deli virüs hastalığına kapılmıştı. Vah garibim, bir ton şey çektik arkadaşlar. Hatta ben Selim'i vurmuştum falan, bir ton olay yaşamıştı. Bugün ise arkadaşlar kameramanı iyileştirmeye çalışacağız. Bakın burada benim bir ton alet edevatım var, şeyim var. Onu kendi yöntemlerimle, kendi bildiğim yöntemlerle onu iyileştirmeye çalışacağım. Gerçi çok riskli bir şey olacak çünkü ben de deli virüs hastalığına kapılma ihtimalim var ya. Çok riskli gerçekten yani. Siz de arkadaşlar evde denemeyin. Ben niye yapıyorum böyle bir şey bilmiyorum ama yapasım geldi. Bir üzere arkadaşlar en son Selim benim üstlerime doğru yürüyordu çünkü hastalık kaptığı için. Ben ondan kaçarken falan filan şu odada onu vurmuştum. Şimdi ona doğru gidelim abi. İşte arkadaşlar burada. Yo. Evet. Önlemlerimiz gayet iyi. Bakalım bugün bunu iyileştirebilecek mi? Şöyle bir ben yine dezenfektan falan sıkayım. Selim, Selim. Yo Selim. Şöyle dezenfektan falan sıkayım şuna şöyle bir. Ha, oh yüzüne yüzüne. Oh. Evet, şimdi arkadaşlar bunu içeriye taşımamız lazım. Malum iyileştirmeye çalışacağız. Ya nasıl taşıyacağım bunu ya? Ya nasıl taşıyacağım ben seni ya? Neyse. Şimdi şöyle bir yere koyayım ben. Evet arkadaşlar, şimdi Selim'i içeri götürmeye çalışacağım. Abi korona olmam inşallah. Dur biraz daha ben sana dezenfektan sıkayım. Dur. Tamam, hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ya amma da ağırsın lan koyayım ya. Koyayım ne kadar ağırsın ya. Ya ben niye seninle uğraşıyorum ya? Şu hale bak ya. Hadi. Ya arkadaşlar nereye benim bu çektiğim ya? Ne, ben nelerle uğraşıyorum? Ne yapıyorum ben ya? Şu çektiğimiz şeye bak ya. Ben ne güzel YouTuber olacaktım. Çok çok para kazanacaktım. Burada deli virüsle meli virüsle uğraşıyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya hale bak ya. Orta Resident Evil'a dönüştü anasını satayım ya.
Heh. Şöyle sıkalım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle masaya yatırdık. Şimdi buna bazı tedaviler uygulamayı deneyeceğiz. Bakalım, umarım iyileştirebiliriz. Benim bazı yöntemlerim var. Bugün sizlerle beraber onları uygulayacağız. Eğer tedavi bulursa koronayı te şey dur Türkiye'de koronanın tedavisi bulan ilk Türk ben olmuş olacağım. Ben hemen alet edevatlarımı getireyim. Evet arkadaşlar, şimdi hastamızı buraya yatırdık. Bir takım da iki üç tane kablo mablo koyduk işte. Öyle şey görülsün diye. Ne, ne işe yaradı bilmiyorum onun ama şey diye geçiyormuş bu. Şey serum borusu diye geçiyormuş. Evde serum yok. Öylesine koydum ben de işte. Maksat şey ortam olsun ya. İyileştirme ortamında hissetmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şırınganın içinde bir tane şey var. Ee, bir sıvı var. Bu sıvının ismi arkadaşlar kutsal su. Okunmuş su yani. Okunmuş. Bizzat suyu aldım, hocaya okutturdum ya. Tamam, şimdi arkadaşlar kutsal suyumuzdan birazcık hastamıza dökeceğiz. Oo! Orama burama. Bu arada arkadaşlar bu söylediğim sözcükler sihirli sözcükler. Bunlara özellikle tam kutsal suyu üzerine sıkarken söylemem gerekiyor. Bir de siz diyeceksiniz şimdi neden bu kutsal suyu damardan vermiyorsun? Sonuçta elinde şırınga var. O da onun da sırrı bizde kalsın ya. Evet, devam ediyorum. Şimdi kutsal suyumuzu sıktık arkadaşlar. Şimdi burada bir tane kutsal dezenfektan var. Bakın bunu her yerde bulamazsınız. Böyle cam sil mamsil gibi görünüyor ama arkadaşlar bu cam sil değil, bu kutsal dezenfektan. Burama oma burama. Evet arkadaşlar, şimdi kutsal dezenfektanımızı da koyduk. Şimdi buna bir elektroşok vermemiz lazım. Kızım beş yüz ver oradan. Şimdi elektroşok geliyor abi. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi. üç, iki, bir. Aman aman dur bir daha. Dur üç, iki, bir. Dur bir daha vuracağım. Dur bir daha. üç, iki, bir. Oh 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 sakin sakin. iki üç tane elektroşok vurdum böyle kendine gelsin. Ne pek işe yaramadı gibi bu ya. Evladım uyan ya. Dezenfektan sıkayım. Evladım. Şşt. Ya arkadaşlar uyanmıyor bu ya. Arkadaşlar yaptığımız çözümler yanıt vermedi. Lanet olsun. You fucking guys. No fucking guys my friend. You fuck. No fucking guys. Yeah.
Arkadaşlar yaklaşık bir hafta boyunca uğraşıyorum. Bir sonuç elde edemedik. Yatıyoruz kalkıyoruz. Hala durum aynı. Şimdi arkadaşlar son bir şey daha deneyeceğim. Bunu yine bir hocaya okutturdum. Kutsal hava. Evet, yanlış duymadınız. Kutsal suyu denedik arkadaşlar. Olmadı. dört elementten iki, ikisini üçünü denememiz gerekiyormuş. Şimdi suyu denedik. Olmadı. Havayı deneyeceğiz arkadaşlar. Sırada ateş toprak var, eğer olmazsa artık kutsal toprağı ne yaptı? Üstüne mi döktü? Ne anlamadım ama kutsal hava yaptı. Okutturduk arkadaşlar havayı. İçinde şu an kutsal hava var. Şimdi arkadaşlar dedi ki bunu bir yere sokmamız gerekiyormuş. Bunu nereye sokayım ben? Ağzına mı soksam ki? Bakayım bir. Hiç dişlerine fırçalamıyor mu kardeşim ya? Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanacağımızı bilmiyorum. Öyle değişik bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bunu ben de ilk defa deneyeceğim. Bu işin sonunda ölebilir de yaşayabilir de. Şimdi bunu doğru kullanmamız için şu pozisyona getirmemiz lazım. Elleri şöyle kapalı olması lazım. Şöyle. Heh. Şöyle olacak arkadaşlar. Tamam, şu an gayet iyi. Tamam. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Şu an burada bir tarih yazılıyor. Şu an burada bir tarih yazılıyor. Bu işin çözümünü buluyorum. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Oh! Arkadaşlar! Oh! Oha! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Başardım! Başardım! Kardeş!
Fatih.
Kardeşim gel gel gel.
Ne oldu burada?
Arkadaşlar ben abi ben yani bu bu senenin ee, şey ödülünü almak istiyorum ben. Benim ödülüm nerede? O korona tedavisini buldum ya arkadaşlar. Kanka sen koronaya kapıldın, ben seni tedavi ettim.
Benim hayatım çok karanlıktı. Çok güzel yerlerdeydim. Nasıl bir yerden geldim ben ya?
Ne neyse evet, değişik. Evet, şimdi hayatta olduğuna göre artık kamerayı alıp kameramanlığını devam yapabilirim, devam edebiliriz. Hadi. Hadi.
Aa, siz de mi buradaydınız?
Aa, onlar da burada. Hadi.
Beni burada bıraksın.
Hadi hadi. Benim kameramın yok kaç gündür. Ağlayacağım ya ben arkadaşlar, sırf kameramın olmadığı için, yoksa ne yapayım ben bunu, ne yapayım ya. Bu şekilde de tedavisini bulduk. Lan lan ne, ne yaptım ben de anlamadım ya. Aa, kutsal havamız bitmiş.
Sen onu nasıl verdin bana?
Abi elimizde bir tane kutsal havamız vardı, o da bitmiş.
Sen onu bana nasıl verdin? Çok merak ediyorum.
Kaan, onu nasıl sana, sana nasıl verdiğimi videoyu izleyince anlarsın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber deli virüsü tedavisini bunu tedavi ettik. Bildiğiniz üzere Selim hastalanmıştı, şey olmuştu. Oh be, terledim yemeğim. Bir, burada kaç, bir haftadır iki haftadır şunun tedavisi için uğraşıyorum ya.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne?
Bu deli virüs nereye gitmiş olabilir?
Bilmiyorum ama onunla daha hesabımız kapanmadı. Onunla daha hesabımız kapanmadı.
Onu,
Yakında senin için tekrar geri gideceğim deli virüs.
onu ele, onu ele geçirdiğimizde lütfen gereken işlemleri ben yapayım.
Sen bittin. Onu, onu ele geçirdiğimizde ilk işim Senin ortadan silmek olacak.
O, o işlemleri ben yapayım lütfen.
Ah.
Bana bu kadar şey yaptı, onu ben öldüreyim.
Bir dahakine ona kutsal dezenfektanla geleceğim. Okunmuş dezenfektan. Ah. Gel bir daha sana biraz daha sıkayım dur. Ha? Oh oh. Size de sıkayım arkadaşlar, siz de arının. Oh.
Dezenfektan çok önemliymiş ya. Ben hiç sevmiyordum, sıkmıyordum bak.
Çok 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 önemli, çok önemli.
Sana gelmedi, bana geldi bu virüs.
Vallahi ya. Ya evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gayet I Q düşürü, gayet mal, gerizekalı bir videoydu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani bu tarz videoları seviyorsunuz. Biz de bu tarz videolar çekiyoruz. Bu bu videonun nesini seviyorsunuz anlamıyorum ki ben ya. Neyse. Bu tarz videodan daha fazla gelmişse size like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bakın şurada bir video var. O videosundan sonra şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Tıklayın onlara. Ne ya? Nelerle uğraşıyoruz ya. Sen, sen tıklamıyorsun ama değil mi? Nasıl tıklamazsın ya? Nasıl tıklamazsın ya? <laughs>